Anneciğim. Look me. Look me. Gel, gel oğlum. Gel bakalım. Hoş geldin.
Allah.
Allah. <laughs> Hoş geldin. Hoş geldin bir tane. Oo.
Yat yere dedi amca.
Karpuz ben aldım.
Karpuz getir yere.
İçi de kırmızı çıktı, beyaz değil.
Sen biblo musun sen? Sen biblo musun?
Konum attım bile, atayım mı? Yok.
Ay, buraya mı geliyor, başka bir yere mi gidecek onu mu söylüyorsun?
Peşindesin Burcucuğum.
Hazır mıyız? Betül.
Karşımıza da ver.
Hadi bakalım.
Aşkım önce bir ortadaki şeye gidelim. Şu et met tavuk.
Sucuk da alalım.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yok. Mangal için şey yapacağız. Bir şeyler alacağız. Tamam şunları bir al. Al. Pet bardak.
Çok fazla alma Betül. 3 tane yeter.
Pet bardak.
Ben bardak aldım yanımıza.
Ay domates kartı.
İçecek alacağız. Şu kahvesi mi alacağız?
Hı hı. Burada. İşte. Ne aldın mı?
Cezveyi alacağız.
Çay şekeri mi? Yok. Ne yapacağız ki şekeri? Kahveyi aldım ben.
Çok yok. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
İyi alışverişler.
Teşekkürler.
Bir şey danışmak istiyorum.
Tam eve götürüyoruz ya, gel. Burcu Burcu. Pardon.
Bu şeyleri mi? Tamam. Çok karışık ortalık, şimdi alayım.
Ay ben ağlarım.
Niye ağlıyorsun abla?
Çok duygulanıyorum.
8 ay oldu evlenelim sen alış artık.
Olsun, çok duygusal bir an.
Bir şey vardı böyle.
Bana almadın mı?
Sadıç aşkım o.
Ha, sadıç vardı ya.
Niye baldız almadın? Kolunda baldız yazıyor kızım.
Bitmiş ya. Bitmiş ya.
Aşkım şey yazıyor düğün arabasında. Dezenfekte oldum yollarına. Dezenfekte döktüm yollarına. Korona olmadan gel kollarıma.
Ha, ben de az önce yanlışlıkla şey yapıyordum. Gelinle damadın arasından geçiyordum. Dalmışım yürüyorum böyle bir baktım beyaz bir şey.
Ben de üstlerine arabayla yürüdüm de sonra.
Beyaz bir şey.
Beyaz bir şey şöyle yaptım.
Oo, tabii. Aa, gelin arabası çok tatlı. Aşkım bir daha evlenelim mi? Honda aşk. <laughs> Yine gözümüz yükseklerde. Hayat geçiyor perde perde. Hoş geldin kardeşim.
Salam, nasılsınız? Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün muazzam bir gün geçireceğiz. Yani inşallah hava bize izin verirse çok eğleneceğiz bugün. Eğleneceğiz. Piknik yapar. Zenginler barbekü.
Biz ne yapacağız şimdi?
Biz mangal yakacağız.
Fakir miyiz biz?
Kanat yiyeceğiz. Fakirik. Barbekü.
Kanka niye ödüyorsun? Sucuk da aldık.
Ya barbekü diyorum. Et adamlar sırtını yiyor dananın. Biz nereye yiyoruz? Bağırsağını, böbreğini yiyoruz. Millet barbekü yapıyor. Sen mangal. Sana ne kız? Sana ne kız? Göbek. O böyle. <laughs> Ya böcük ölsün ya. Uğur getirmiyor zaten.
Satılıyordu. Gerizekalı.
Video var ya.
Beleş gel lan buraya. Beleş top. Topu getir lan. Topu getir lan.
Enayi topu diyor, benim cüzdanımı getiriyor bir yandan.
Bu kadar mıyız?
Malzememiz gelmedi ya. Masa dönecekti.
Sen de azotlar değil misin Mete?
Dansöz mü bu be? Masada döndürüyorsun.
Çakma bile kullanıyor.
Ne yapıyorsun lan dolu dolu.
Sen biliyor musun, çantasında iki paket sigara taşıyormuş. Birisi boş, birisi dolu. <laughs> Boş olanı
Ağzını kapat, ağzını kapat kız. Ağzını kapat, kendini boğ.
iki dal koyuyormuş, son bir dal sigaram kaldı diyormuş.
Şerefsiz ya.
Oha çok mantıklı.
Yapıyordur ya.
Peki bu kim? Peki bu kim?
Cimri Okan.
Cingen kurdiş kral.
<laughs> Aşkım.
Göbeğe bak ya, tam enişte olmuş.
So, is there any problem about recording the video? So it's for just vlog. Thank you very much, sir.
Thank you.
Hey! Hey!
Ayağa kalktım, gördün mü?
Gördüm. Harikasın. Hayatımda gördüğüm en iyi binici sensin. Senden daha iyi bir binici görmedim ben.
Çok güzel ya. Kesinlikle eğitimini almak istiyorum. Koşmak için, hızlandırmak için eğitim almamız gerekiyormuş.
Tabii.
Burada veriliyormuş ders de binicilik kulüplerine falan yazılmayı düşünüyorum artık. Bu hayalim gerçek nasılsa param var reis. At olurmuşum düşün.
Çok güzel çıktı ya. Hoşçakal.
Bir de fotoğraf çekeyim ben de buradan.
Minnak.
Beni yorma ya.
Su gibisin, su gibisin.
Çay istiyorum ben.
Zaten tavukların tadı yok.
Tavuk. Tavukları.
Öf.
Ya Okan ne yapıyorsun?
Daha yiyecek halimiz kalmadı.
Ağzını atacak sandım lan.
Ya mantarı çiğ yiyen tavuğu da yiyebilir.
Ben tavuğu çiğ yerim ki diye böyle.
Ver ver biraz daha ver.
Tamam kardeş.
Ya.
Dur la elim üşüdüm. Bu tavuk ne kadar soğuk.
Elin üşüdü.
Vallahi bak tavuk çok soğuk.
Al şunları.
Ne yaptın lan sarmayı?
Tamam.
Bana versene onu.
Sarmayı.
Sarmayı ne yaptın?
Atayım mı la olmuş mu diye tabana?
Aç.
Çiğ köfte mi la bu?
Olsun.
O tamam ya, o oldu. Bıçakla.
Korktun değil mi?
Duruyoruz değil mi? Oyunu kim bozuyor? Kendini jandarma sanan sahte jandarma.
Ya sahte jandarma falan deme kız.
Fake.
Bak hemen çaldılar ya. Bak sen de Queen'sin. Burada King yazıyor.
Queen'sin. <laughs> Unutma sen Queen'sin. Öyle.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere közde kahve yapıyoruz. Değişmeyen bir kural vardır bu işte. Okan cimridir.
Olay bana nerede geldi yine ya?
İki günde bir söylüyorsun kuru ekmek diye.
Ama ben ondan kızdım.
Sana niye kızıyor? Yalnız kahve çok iyi oldu.
Neyi mi dikmişler lan oraya? Yok yok.
Bu ne? Flash bellek mi?
Evet kardeşim.
Neden var? Al. Tozlar.
Ata şeker verin.
Atın ben. Atın beni denizlere.
Arkadaşlarını sevdin mi?
Ne yapıyorsun? Jockey.
Ha, Ayşe gitti Ayşe.
Ayağını paylaş.
Sarma yiyecek olan var mı? Atacağım yoksa. Atmıyorum.
Lan orayı niye yakıyorsun?
Yemek yapacağım.
Ne yemeği yapacaksın?
İşim var.
Allah aşkına ne yapacaksın söyler misin? Orada yaktığın köz burada köz olmaz. İşe yaramaz yani. Orada yanar gider kül olur.
Neden?
Lan salak zaten bu şey.
Sen köz yapmaya mı çalışıyorsun?
Köz yapmaya çalışıyorsun da bu öyle köz olur mu? Akıllı. Buradaki görünen odundan köz yapıp semavere koyacakmış. Aha bu akıllı.
Semavere koymayacaktım.
Göbekli, doblolu.
Semavere koymayacaktım.
Enişte.
Ben burada ateş yakıp ısınacaktım.
İşte buradaki közü kullanıp
Elini sokma kamerama.
Bizimkilerden hiçbir farkı yok. <laughs> En azından adam arkaya manzara koymuş.
<laughs>
Koy koy.
Joe Joe bilmem bir şey diyor ya. O bir akımmış. Böyle deli gibi video var YouTube'da ve bu en az izlenenlerden birisi.
Ne kadar izlenmiş?
2 milyon mu 3 milyon mu ne izlenmiş?
Ortaya mı geçiyorum?
Sen niye buraya geldin be?
4'e 4 olması lazım oğlum. 4'e 4 olması lazım. Vur.
Arkadaşlar bir Çınaraltı macerasının daha sonuna geldik. Burayı çok seviyorum. Uzun zamandır geliyorum. Giriş ücretleri 15 TL.
Ne var, aynı yere gidiyoruz.
<laughs> Giriş ücretleri 15 TL.
Arkaya oturuyorum size, sevmiyorum. Midem bulanıyor.
<laughs>
Muratcan abiye iki arabanın ortasına alın çünkü millet eziyor.
Sevdiğimiz, tavsiye ettiğimiz bir mekan. Mangalınızı, ateşinizi, semaverinizi getiriyorlar, veriyorlar.
Arkadaşlar çok çok pahalı. Ben hiç beğenmedim aldığımız hizmeti. Işığımız bile yoktu. Karanlıkta yakan top oynadık.
Ama şöyle,
Vuruldum. Dördüncüde vuruldum hem de. Şapkama çökme.
genelde buraya rezervasyon yaptırıp geliyoruz. O zaman istediğiniz masayı rezerve edebiliyorsunuz. Ama biz bugün böyle rezervasyonsuz geldiğimiz için böyle at pistinin yanında tozlu bir bölgede oturmak zorunda kaldık. Ama ona rağmen bence her şey çok güzeldi. Seviyorum burayı. Bilmiyorum. Muhtemelen daha güzel yerler vardır ama burayla duygusal bir bağım var. Sen nereye gidiyorsun minik görümce? Bu nasıl bir ilişki peki? Nasıl bir ilişki bu? <laughs> Yazıklar olsun ya. Aşkım.
Ay.
Seni Allah kahretsin.
Semallahu limen hamde.